bin sekiz yüz yirmi yılının bir sonbahar sabahı. İstanbul'da Topkapı Sarayı'nın yüksek duvarları arasında huzurlu bir telaş hakim. Osmanlı İmparatorluğu'nda yeni bir dönem başlıyor. Sultan birinci Süleyman henüz yirmi altı yaşında babası Yavuz Sultan Selim'in ardından tahta çıkıyor. Genç padişah derin gözleriyle uzaktaki şehri izlerken tarihin akışı da yeniden şekillenmek üzere. Kanuni Sultan Süleyman olarak anılacak bu hükümdar, Osmanlı'nın altın çağının kapılarını aralıyor. İmparatorluğun sınırları İstanbul'dan Balkanlara, Kuzey Afrika'dan Arap Yarımadası'na kadar yayılmış, harita animasyonunda Osmanlı toprakları yeşil ve altın renklerle genişliyor. Avrupa'daki krallıklar tedirgin bir bekleyiş içinde. Fetih rüzgarları esmeye başlıyor. Belgrad'ın yüksek surları Kanuni'nin ordusu tarafından kuşatılıyor. Yeniçeriler savaş meydanında disiplinle ilerlerken mehter marşlarının ritmi gökyüzünde yankılanıyor. Belgrad kısa sürede Osmanlı'nın eline geçiyor, ardından Rodos adası hedef alınıyor. Denizci askerler karanlık suyun üzerinde ilerlerken kale duvarlarında toz bulutları yükseliyor. Osmanlı donanmasının gücü ve Kanuni'nin stratejik zekası Avrupa'nın kalbinde korku ve hayranlık uyandırıyor. Kanuni zaferden zafere koşuyor. bin beş yüz yirmi altıda Mohaç Meydan Muharebesi. Macaristan ovalarında Osmanlı ordusu ve Avrupa güçleri karşı karşıya geliyor. Savaş sahnesinde kırmızı ve gri renkler hakim. Kılıç sesleri, at nalı sesleri ve mehterin kudretli melodisi birleşiyor. Mohaç'ta Kanuni'nin askeri dehası zirveye ulaşıyor. Zafer Osmanlı'nın Avrupa'daki nüfuzunu artırıyor. Ardından Bağdat'a doğru uzun bir sefer başlıyor. Çöl rüzgarı Osmanlı bayraklarını dalgalandırırken Kanuni ordusunun önünde durabilecek bir güç yok. Bağdat'ın kapıları Osmanlı'ya açılıyor. İmparatorluğun doğu sınırları güçleniyor. Malta kuşatması ise Akdeniz'de Osmanlı'nın deniz üstünlüğünü pekiştirmek için atılan bir adım. Savaş animasyonlarında denizci askerler ve toplar kale duvarlarına karşı mücadele ediyor. Her fetih Osmanlı'nın kudretini ve Kanuni'nin liderliğini bir kez daha gözler önüne seriyor. Zaferlerin ardında Kanuni'nin başka bir yüzü var. Adaletin ve düzenin mimarı. Tarihin büyük hükümdarları arasında Kanuni Sultan Süleyman Kanuni unvanını hukuki reformlarıyla kazanıyor. Sultanın elinde bu kez bir kılıç değil, bir kalem var. Kanunname-i Âli Osman hazırlanıyor. Devletin adalet sistemi kökten değişiyor. Her bireyin hakkı korunuyor, düzen ve güvenlik tesis ediliyor. Sarayda vezirler ve kadılar Kanuni'nin adalet anlayışından ilham alıyor.
Topkapı Sarayı'nın avlularında adaletin sesi yankılanıyor. Sadrazam İbrahim Paşa, Kanuni'nin en yakın dostu ve devlet adamı olarak bu reformların uygulanmasında önemli rol üstleniyor. Diplomasi masasında ise Avrupa'nın en güçlü liderleriyle karşı karşıya geliniyor. Charles Quint ve François Osmanlı'nın yükselişini hayranlık ve endişeyle izliyor. Kanuni, Fransa'ya kapitülasyonlar tanıyarak Avrupa siyasetinde akıllı bir hamle yapıyor. Osmanlı yalnızca savaş meydanında değil, diplomasi alanında da üstünlüğünü kanıtlıyor. Adaletin gölgesinde yükselen bir şaheser, Süleymaniye Camii. Mavi ve beyaz renklerin hakim olduğu mimari detaylar İstanbul'un silüetine yeni bir ihtişam katıyor. Mimar Sinan'ın maharetli elleriyle yükselen bu cami, Kanuni'nin hem manevi hem de kültürel mirasını simgeliyor. İnşaat animasyonunda taşlar yerine konurken ustalar ve işçiler tarihe adlarını yazıyor. Süleymaniye sadece bir ibadethane değil, bilgi, kültür ve sanatın merkezi haline geliyor. Sarayın huzurlu avlularında ud ve ney melodileri eşliğinde şairler ve bilginler buluşuyor. Kanuni Sultan Süleyman, Muhibbi mahlasıyla şiirler yazıyor. Aşkı, adaleti ve yaşamı dizelere döküyor. Hürrem Sultan'a yazdığı mektuplarda derin duygular ve zarif bir lisan saklı. Hürrem Sultan zekası ve etkisiyle saray entrikalarının merkezinde, Kanuni'nin gönlünde ise vazgeçilmez bir yere sahip. Saray yaşamı minyatür sanatında renklerle ve detaylarla ölümsüzleşiyor. Tarihçilerin yorumlarında Kanuni'nin diplomasi, kültür ve hukuk alanlarındaki yenilikleri çağının ötesine taşıdığı vurgulanıyor. Bilginler onun adalet anlayışını ve sanat tutkusunu hayranlıkla anlatıyor. Zaman ilerliyor, Kanuni Sultan Süleyman'ın ömrü elli yılı aşıyor. Sarayın bahçelerinde geçmişin yankısı duyulurken Sultan son büyük seferine hazırlanıyor. Zigetvar. bin dokuz yüz altmış altıda Osmanlı ordusu bir kez daha Avrupa'nın kalbine ilerliyor. Yaşlı padişah savaş meydanında askerlerinin arasında dimdik ayakta. Yeniçeriler ve sipahiler onun liderliğinde zafer için mücadele ediyor. Zigetvar surlarının gölgesinde Osmanlı bayrakları dalgalanıyor. Ancak tarihin büyük hükümdarı son savaşında yaşamını yitiriyor. Sarayda huzurlu ud ve ney melodileri hüzünlü bir veda havası yaratıyor. Süleyman'ın ölümü bir devrin sonu ve Osmanlı'nın doruk noktası olarak tarihe geçiyor. Ardılı ikinci Selim tahta çıkarken İmparatorluk Kanuni'nin mirasını taşımaya devam ediyor. Kanuni Sultan Süleyman'ın hayatı yalnızca fetihlerle değil, hukuk, kültür ve sanatla şekillenmiş bir destan. Osmanlı'nın altın çağı, onun adalet anlayışı, mimari projeleri ve şiirleriyle yüceliyor.
Topkapı Sarayı'nın avlularında, Süleymaniye'nin kubbesinde ve savaş meydanlarında Kanuni'nin sesi hala duyuluyor. Osmanlı'nın sınırları onun vizyonuyla genişlemiş, halk onun adaletiyle huzur bulmuş. Şarlken ve Fransuva Avrupa saraylarında Osmanlı'nın kudretini konuşurken İstanbul'da sanat ve bilim yükseliyor. Görkemli bir miras. Osmanlı'nın altın çağında Kanuni Sultan Süleyman'ın izleri silinmez bir şekilde tarihe kazınmış. Savaş meydanlarında bir lider, sarayda bir şair, adaletin savunucusu ve sanatın hamisi. Bugün Süleymaniye Camii'nin kubbesinden İstanbul'a bakan herkes bu büyük hükümdarın hikayesini hissedebilir. Osmanlı'nın yeşil ve altın bayrakları onun adını taşıyan bir çağın sembolü olarak dalgalanıyor. Tarih boyunca sultanlar, krallar ve imparatorlar geldi geçti. Ama Kanuni Sultan Süleyman hem fetihleriyle hem de adaletiyle unutulmaz bir hükümdar olarak hatırlanıyor. Görkemli drone çekimleriyle Topkapı Sarayı ve Süleymaniye Camii'nin üstünde süzülen kamera, geçmişin ihtişamını bugünün izleyicisine sunuyor. Kırmızı ve gri tonlardaki savaş sahneleri Osmanlı ordusunun gücünü, mavi ve beyaz mimari detaylar ise şehrin zarafetini gözler önüne seriyor. Epik mehter marşlarıyla yükselen bir destan, huzurlu ud ve ney melodileriyle yumuşayan bir hikaye. Kanuni Sultan Süleyman'ın hayatı Osmanlı'nın altın çağında tarihe ilham veren bir ışık olarak parlıyor. Bugün onun mirası yalnızca taşlarda ve yazılı belgelerde değil, bir milletin hafızasında ve kalbinde yaşıyor. Kanuni Sultan Süleyman'ın hikayesi, adaletin, gücün ve sanatın birleştiği bir çağın öyküsü. İzleyicilere ilham veren, öğretici ve görkemli bir tarihin kapıları bu belgeselle aralanıyor. Osmanlı'nın altın çağı Kanuni'nin gölgesinde yeniden canlanıyor.